Altın tozlu şeyden dolayı bir soruşturma yok. Bu kadar müsrif 750 bin lira için yok. Efendim bu kocaman kutulardan çıktığı için yok. Soruşturmada önce gizli olduğunu belirterek ne olduğunu söyleyelim. Bir kısmını bilebiliyoruz çünkü. Bildiklerimizden de ne olabileceğini tahmin edebiliyoruz. Soruşturma büyük oranda bir suç üzerinden daha çok somutlaştı. Zaten iki suç iddiası vardı. Biri vergi kaçırma hikayesi, biri de bahis meselesiydi.
Kaçırma.
Fakat bugüne kadar hem toplanan deliller hem bu konudaki alınan ifadeler, dosyaya yansıyan deliller vergi konusunda soruşturmanın ağırlıklı yürüdüğünü gösteriyor Mustafa Bey.
Yani ağırlıklı soruşturmada vergi kaçırma suçlaması var.
Evet, diğer suçlara ilişkin henüz bir soru, bir delil oluşmadı. Delil elde etme çabası bu ekip içerisindeki mali müşavirin itirafı olarak değerlendirildi. Fakat bu bilinenin itirafı olmaz hukukta, başka alan şeyde de olmaz.
Evet.
Şu an o da onun da itirafı gelirleri az gösteriyorlardı şeklindeydi. Dolayısıyla dosya bugün itibariyle 213 sayılı Vergi Usul Kanunu'nun 359 ve cezai maddelerine aykırılık üzerinden yürüyor görünüyor.
Peki siz görüştünüz mü? Yani çünkü tamam, hukukta bir karşılığı yoktur bu cezaların. Sonuçta altın tozlu kahve içmenin, ama kamuoyunda gündem olmasının nedenlerinden birisi bu. Yoksa kimse altın yani günde 1 milyon da harcayabilir ama kaynağı ile ilgili problem. Ama öyle şatafatlı bir hayattan, yani bu konunun biraz belki magazin tarafı ama şimdi hapishanede bir hayat nedir? Görüştünüz mü? Görüşüyor musunuz? Nedir orada? Bir ara çünkü intihara kadar giden bir şeyden bahsedildi.
Evet.
Ailenin açıklaması vardı.
Pişmanlıktan, evet, ailenin açıklaması olmuştu. Görüştünüz mü kendilerine?
Evet. Ben genelde her hafta görüşüyorum. 4 defa görüştük. En son dün görüştük. Hem eşiyle Dilan Hanım'ın hem kendisiyle. Tabii bu şatafatlı hayattan toplumda böyle bir görünümde olmasından dolayı üzüntülü. Daha basiretli, daha ferasetli çıktıktan sonra bir yaşam süreceğinin ben belirtilerini görüyorum. Bu aslında
Pişman, yani pişman olduğunu mu söylüyor ve bu pişmanlığı daha çok hangi şeyde, noktada hissediyor? Öyle bir kanaatiniz var mı ya da ifadesi?
yani derli toplu Efendim bir yaşamdan bahsediyor. Esas itibariyle ben çocuklarının durumunu öğrenmek için gittiğimde ailesinin de normal Türk toplumu ailesine uygun bir hali olduğunu, anne babaannesinden tut diğerleri gördüm çocuklarına kadar. Herkes gibi bir yaşantıları var ama bu şov dünyası, reklamla giden bu abartı dünyasında insanlar hani maske kimlikler oluşturuyor gibi bir şey yani. O televizyona çıkan 3-5 dakikalık storyler dedikleri, o parça videolar dedikleri görüntüler ekran karşısında sahnedeki insanlarla sahnenin dışındakiler hali başka oluyor. Evet, abartılı bir hali olduğunu, topluma örnek olabilecek bir durum olmadığı konusunu ben davayı alırken baştan konuştuğumuz. Bu nedenle toplumundan bir özür, Allah'tan da bir istiğfar durumu olduğunu ben onlara hem avukatları hem büyükleri olarak söyleyip bu zemin konusunda anlaştıktan sonra avukatlık konusu gelişmiş idi. O dışarıya yansıyan şeylerden hem Engin hem Dilan üzüntülü tabii. Esas itibariyle öyle bir değer dünyaları da yok gördüğüm kadar. Ama cezaevinde Dilan Hanım'ın bulunması sürekli dün de çok ciddi küçük 4 yaşında bir oğlu var. Bunu görebiliyoruz yani. Dilan Hanım'ın dosyadaki sorulan sorularla olup bitenlerden ciddi şekilde haberi olmadığı, daha çok şov kısmıyla ilgilendiği ortada. İnsanlar önce çok ağır vuruyorlar, böyle çok öldüresiye hareket ediyor medyamız. Ama çocuğunu da gördüm. Çocuk şu an bir aydır. Dün psikolojisine bir avukat olarak, bir insan olarak hiç iyi değil yani. Yani ev hapsiyle o çocuğun psikolojik gelişmesi, kızı var biraz daha büyük. Yani cezaevinde kalmasıyla evinde kalması arasında bu gelişmiş ceza hukuku ve tedbirler, tutukluluk, adli kontrol işleri bunun için geldi. Yani takdirde hata olduğunu düşünüyorum.